Kronik nefes darlığıyla yaşıyor olabilirim şu dönem içinde de. Yani daha fazlalaştı artık. 2 aylık bebeğim var. Bebeğimin bu havada büyümesini, bu ortamda büyümesini istemiyorum açıkçası. Kendim doğma büyümeli buralıyım. Yıllardan beri istasyon halkı olarak biz bu hava kirliliğini çekiyoruz. Şu anda 2 aylık bir bebeğim var. Bebeğimin de burada büyümesini açıkçası istemiyorum ama kendim doğma büyümeli buralıyım. Yıllardan beri istasyon halkı olarak biz bu hava kirliliğini çekiyoruz. Şu anda 2 aylık bir bebeğim var. Bebeğimin de burada büyümesini açıkçası istemiyorum ama mekanımız burası, bizim memleketimiz burası. Hava filtreleriyle evin içinde ne kadar temiz hava sağlayabilirsek onu yapmaya çalışıyoruz. Ancak olmuyor. Yaz aylarında gerek balkonlarımızı asla kullanamıyoruz. Çünkü bir gün yıkamadığınız dakika her yer toz. İçi üstünde bir sandalye bir şey bıraktığınızda silmeden, yıkamadan asla oturamıyoruz. Yetkililerin gerekli önlemleri almasını istiyoruz. Yıllardır bunu dile getiriyoruz. Ancak olmuyor. İnşallah bu sefer ümidimiz yüksek. Puslu, karanlık, sıkıcı bir havayla baş başayız aslında. Daha fazla nefes almak istiyoruz. Çünkü gerçekten zorlanıyoruz.
Soma'da hava kirliliği hep böyle miydi? Değildi. Yani termik santrali devletin işlettiği dönemde bu işlerin santralin hava filtresi anlamında daha sıkı bir denetime tabi olduğunu, daha iyi olduğunu biliyoruz biz çocukluğumuzdan. Çocukluğumuzun döneminde bu kadar yoğun bir hava kirliliği olduğunu ben hatırlamıyorum. Ya da işte genzimizde bir yanıklık hissettiğimi pek hatırlamıyorum açıkçası.
O kadar ben oluyorum bana. Böyle burada bunalıyorsun, dışarı çıkıyorsun, daha böyle kül.
Külü çok fena yapıyor beni. Burada herkes böyle. Ben Dalyan'da benim oğlanla oraya gittim. Bunu gerek bile kalmadı takmam. Ama buraya hemen 46'dan beri geçtik. Böyle bir koku geliyor. O kadar da bunalıyorum ki böyle elim yüzüm şişiyor. Ondan sonra çok zorumuz var. İstiyorsan kirliliği bizi mahvetti. Ya öyleyiz işte biz. Böyleyiz.
İstasyon mahallesi olarak, istasyon sakinleri olarak bu bacanın dumanından, külünden çok rahatsızız. Benim arabam garajın içinde. Sabahleyin gelin bakın, arabanın üstü camlar simsiyah. Evin önünde iz çıkıyor bastığımız zaman külden. Garajın içerisinde. Yani buna bir an önce bir çare bulsunlar yetkililer.
Yani sigara içmeyen bir vatandaş bile kolay bir şekilde tıkanabiliyor zaten. En kötü şekilde biz etkileniyoruz bir de. Yani özellikle hanımlar için söyleyeyim, ben kendim bir kız olarak. Yani dışarıya çamaşır falan serilmiyor. Beyaz serdiğin çamaşırlar içeri girdiği zaman siyah bir şekilde geri giriyor yani. Tek söyleyeceklerim bu kadar yani. Tabii ki de oluyor. Benim ablam çok büyük bir yeşil ağacıdır mesela. Geçen sene doktora gittiğimizde sen sigara mı kullanıyorsun diye bir yanıt aldı. Ki ablam sigara bu içilen ortamda bile durmaz yani genellikle bana nazaran. Hani büyük bir sağlığımız için yani endişeliyiz yani.